Şimdi Jelena olarak okuyorum.
Jelena Dubljevic, evet.
Evet. Ee, Jelena Galatasaray'dan e, toprak e, elementleri çok fazla kuvvetli.
Hı.
Toprakta Grand Trin dediğimiz özel bir açı kalıbı var. Üçgen açı kalıbı. Ee, yani bu da onun aslında e, bu çok bu dünyada olduğunu, materyalist dünyadan çok iyi anladığını, pratik üretken olduğunu ve ayaklarının yere bastığını söylüyor.
Hı.
Ee, biraz ağırbaşlı birisi olabilir diye yazmışım. Bilmiyorum, yani tanımıyorum çok, değil mi?
Ters.
Öyle mi?
Ters biraz şeydir yani.
Ters mi? <laughs> Ee, konuşmayı seven, girişken e, birisi olduğundan da e, not almışım burada ama şöyle pratik, üretken ve e, aldığı işi yerine getirmek sorumluluk anlamında ağırbaşlı olduğunu yine de ben düşünüyorum kendi içimde.
Deli, deli, deli doldur. Öyle. Evet. Hı. Hı. Hı.
Öyle görünmese de. Maçta e, iyi ve başarılı toprak e, elementi e, Ay Boğa burcunda olacak yarın. O yüzden etrafından çok destek alacak. Yani o desteği doğru kullanmasını tavsiye edelim buradan o zaman.
Hı hı.
E, şimdi Bahar'a geçiyoruz.
Parçalar. Evet.
E, Bahar da Terazi burcu. E, Merkür de terazide. Yani yine burada sürekli olarak aslında kolayca arkadaşlarını ikna edebilir.